Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ile Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez İvrindi ilçesinde yapımı tamamlanan Nurettin Çarmıklı Madencilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve TÜMAD İvrindi Altına Gümüş Madeni İşletmesi'nin açılışını gerçekleştirmek üzere Balıkesir'e geldi. TÜRKIYE'NIN İLK MADEN LİSESİ olma özelliğini taşıyan Nurettin Çarmıklı Madencilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile TÜMAD İvrindi Altına Gümüş Madeni İşletmesi'nin açılışında konuşan Vali Şıldak, açılışın gerek ülkemiz ve ilimiz ekonomisi açısından gerekse özellikle mesleki eğitim alanı açısından çok önemli bir girişim olduğunu söyledi. Vurgulayan Şıldak, Balıkesir'de toprağın üstü kadar altının da zengin olduğunu görüyoruz. Ülkemize altın, gümüş, kurşun ve çinko gibi değerli madenleri Balıkesir'den üretmek, kazandırmak bizler için onur verici. 2 yıldır eğitim faaliyetini sürdüren, 135 öğrencimizin eğitim gördüğü okulumuzun yapımı, bu sektörün alandaki nitelikli ve eğitimli işgücünün karşılanması adına çok güzel bir adım. Burada bir Anadolu Lisemizin, bir Anadolu İmam Hatip Lisemizin ve 3 mesleki ve teknik lisemizin olduğu 60 bin metrekarelik bir eğitim kampüsünün içindeyiz. Burada eğitim alan 476 öğrencimiz hayata meslek sahibi olarak hazırlanıyorlar. Mesleki eğitimde ülkemizin ihtiyacı olan standardını yakalayamelem adına koyduğumuz hedefleri Balıkesir'de gerçekleştirmeye büyük bir gayret gösteriyoruz. İlimizde 70 mesleki ve teknik lisemizin 67'sinde ve 4 organize sanayi bölgemiz ile bir ceza infaz kurumunda mesleki eğitim merkezi oluşturduk. Bu sinerjiyle mesleki eğitim konusunda son hızla devam edeceğiz. Şeklinde konuştu. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer mesleki eğitimde paradigmanın değiştiğinin en somut örneğinin bugünkü açılışla yaşandığını söyledi. Bakan Özer törende yaptığı konuşmada, bugün madencilik işletmesi bölge saha açılışı ve bu alanlarda çalışacak olan teknik elemanları yetiştirecek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin açılışını yapıyoruz. Bizim son zamanlarda mesleki teknik eğitimde yapmış olduğumuz paradigma değişimindeki en büyük kırılma noktası işverenlerin eğitim, mesleki ve teknik eğitimin tüm süreçlerine katılmasıdır. Artık mesleki ve teknik eğitimde müfredatı sektör temsilcileriyle birlikte oluşturuyoruz. Öğrencilerimizin işletmedeki beceri eğitimlerini sektör temsilcileriyle birlikte planlıyoruz. Mesleki Eğitim Kanunu'nda yapılan değişiklikle Türkiye'de mesleki eğitim çok farklı bir sürece gidiyor. 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda yapılan değişiklikle öğrencilerimiz haftada bir gün okulda, diğer günlerde işletmede, reel ortamda eğitim görülüyor. Mesleki eğitim merkezlerinde artık öğrencilerin her ay almış olduğu asgari ücretin %30'u kadar miktarını işveren ödemiyor, devlet ödüyor, dedi. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinde açılan 50 Ar-Ge merkezinden birinin Balıkesir'de tarım alanında olduğunu ve 51.sinin de madencilik alanında yine Balıkesir'de olacağının müjdesini verdi.
Programda konuşmaların ardından Nurettin Çarmıklı Madencilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve TÜMAD İvrindi Altına Gümüş Madeni İşletmesi'nin açılışı yapıldı. Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından katılımcılar Nurettin Çarmıklı Madencilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni gezerek öğrencilerle sohbet etti. Programa Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ile Vali Hasan Şıldak'ın yanı sıra Balıkesir Milletvekilleri Belgin Uygur, Mustafa Canbey ve Yavuz Subaşı, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Nurol Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Oğuz Çarmıklı, Nurol Holding Yönetim Kurulu Üyesi Gürhan Çarmıklı ve TÜMAD Madencilik Genel Müdürü Hasan Yücel, İvrindi Kaymakamı Mevlana Kürkçü, İl Emniyet Müdürü Hasan Onar, İl Jandarma Komutanı J.K.D. Albay Tarım Hekimoğlu, İvrindi Belediye Başkanı Yusuf Cengiz, İl Milli Eğitim Müdürü Ali Tatlı, çok sayıda öğretmen ve öğrenci ile ilgililer katıldı.